Selamlar, ben Ebru, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 26 yaşındaki Çin kökenli Yingying Zhang'ın trajik davasıyla karşınızdayım. Yingying Zhang 21 Aralık 1990 yılında Çin'in Fujian eyaletinde bulunan Nipang şehrinde dünyaya geldi. Annesi ev hanımıydı, babası da kamyon şoförüydü. Bir de erkek kardeşi vardı. Yingying çok zekiydi, hayalleri, hedefleri olan birisiydi. Ayrıca müzikle de ilgileniyordu. Küçük bir müzik grubu kurmuşlardı ve burada solistlik de yapıyordu. En büyük hayali de profesör olmaktı. Bu hayalini gerçekleştirebilmek adına da çok sıkı çalışıyordu. 2013 yılında Sun Yat-sen Üniversitesi'nden sınıf birincisi olarak mezun oldu. 2016 yılında da yüksek lisans derecesini tamamladı. Fakat Yingying için bu yeterli değildi. Onun öğrenme arzusu çok büyüktü ve biliyorsunuz profesör olmak istiyordu. Hedeflerine biraz daha yaklaşabilmek adına Amerika Birleşik Devletleri'ne bir yıllığına misafir akademisyen olarak gitmeye karar verdi. Illinois Üniversitesi'nde toprak verimliliği ve fotosentez üzerine araştırmalar yapmak için Amerika'ya gidecekti. Gideceği için de oldukça heyecanlıydı. Ailesi ise her ne kadar kızlarının başka bir ülkeye gitmesi yönünde endişeli olsalar da sonuçta kızlarının geleceğini düşündükleri için tabii ki bu kararda onu desteklediler. Yingying aslında ailede ilk kez böyle üniversiteye giden, bu kadar başarılı olan birisiydi. Haliyle kızlarıyla da gurur duyuyorlardı. Ayrıca Ying, Illinois Üniversitesi'nde Urbana-Champaign kampüsüne gidecekti ve burada da Çinli öğrenci sayısı fazlaydı. Bu yüzden aslında pek de zorluk çekmeyeceğini de düşünüyorlardı. Ve Yingying 26 yaşında 2017 yılının Nisan ayında Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. İlk taşındığında tabii ki yeni bir ülkeye gelmenin zorluğunu yaşadı. Annesini, babasını, nişanlısını, bütün sevdiklerini Çin'de bırakmıştı. Yeni bir ortama alışması da biraz zordu. Fakat kısa zamanda bu durumu da toparlayabildi. Özellikle üniversitenin Nebraska'ya düzenlemiş olduğu araştırma gezisinde meslektaşı Guyong'la çok yakın bir ilişki içerisine girdiler. Aralarında bir dostluk gelişti. Bu geziden döndükten sonra da zaten aynı yerde çalışıyorlardı ve artık hep birlikte vakit geçiriyorlardı. Bu da bir yerde Yingying'in artık kendisini yalnız hissetmediği anlamına geliyordu. Trajik olayın yaşandığı 9 Haziran 2017 tarihine geldiğimizde Yingying o sabah saat 8.30'da kampüste bulunan çalıştığı laboratuvara gitti. Burada meslektaşlarıyla bir takım ekipmanları temizlediler. Ardından Yingying arkadaşı Guyong'la bir öğlen yemeği yedi. Daha sonra saat 12.30'da randevusuna gitmek üzere kampüsten ayrıldı. Ayrılırken arkadaşı Guyong'a da 1-2 saat içerisinde geleceğini söyledi.
Aslında Yingying bir ev kiralamak istiyordu. Hala hazırda oturmuş olduğu evden daha uygun fiyata daha büyük bir daire bulmuştu. İşte bu daireyi kiralayabilmek adına da apartman yöneticisiyle görüşüp kira kontratı imzalayacak, ardından da anahtarını teslim alacaktı. O gün bu niyette saat 12.30'da yola çıktı. Saat 1.30'da apartman yöneticisine geç kalacağını, saat 14.10 civarlarında orada olacağını belirten bir mesaj attı. Karşılık olarak apartman yöneticisi sorun olmadığını, onu beklediğini söyleyen bir cevap attı. Fakat saat 14.10 olmasına rağmen Yingying apartman yöneticisinin yanına gelmedi. 14.35'te de apartman yöneticisi onu merak ettiği için nerede olduğunu soran bir mesaj attı. Fakat Yingying apartman yöneticisine hiçbir şekilde dönmedi. Akşam saat 5 olmasına rağmen Yingying laboratuvara da dönmedi. Bunun üzerine hem Guyong hem de diğer meslektaşları Yingying için endişelenmeye başladılar. Zira bir kira kontratı imzalamak bu kadar uzun süremezdi. Aynı zamanda Yingying'in laboratuvarda yapması gereken işler vardı. Yani o 1-2 saatlik süreçten sonra hemen laboratuvara dönmeliydi. Bu sorumluluk sahibi olan Ying için de aykırı bir durumdu. Onun için endişelenmelerindeki en büyük etkenlerden biri de Yingying zaten Amerika'da yabancı birisiydi. Çok fazla tanıdığı yoktu. Tanıdığı insanlar da zaten kampüsteydi. Bu arada belirtmeyi unuttum ama Ying Ying'in telefonunu da aradılar ve oradan da bir cevap alamadılar. Ying'in evini kontrol etmek istediler. Kapıyı çaldıklarında da kapıyı kimse açmadı. Vakit kaybetmeden durumu hemen kampüs polisine bildirdiler. Kampüs polisi 4-5 saatlik ortada olmayan Ying'in aslında tam anlamıyla kayıp sayılamayacağını dile getirdi. Onun görüşüne göre hafta sonu gelmişti ve birileriyle takılıyor olabilir diye düşündü. Fakat Ying'in meslektaşları kesinlikle bu durumda bir terslik olduğu yönünde ısrarcı oldular. Bunun üzerine kampüs polisi de Ying'in cep telefonunu aradı ve ona ulaşamıyordu. Bu sefer bir meslektaşıyla birlikte Ying'in kapısını çaldılar. Tabii ki kapı açılmadı. Kapının kilidini açıp Ying'in evini kontrol ettiler. Ying evde de yoktu ve evi kontrol ettiklerinde anormal bir durum olmadığı da ortadaydı. Saatler ilerliyordu. Gece yarısı olmasına rağmen Ying Ying'den bir haber yoktu. Bunun üzerine meslektaşları Ying'in Çin'deki ailesine haber verdiler. Kızlarının kayıp olduğunu öğrenen aile yıkıldı. Özellikle annesi günlerce kendisine gelemedi ve konunun uzmanı dedektiflere haber verildi. Dedektifler ilk başta Ying'in kira kontratı için bir araya geleceği yöneticiyle görüştüler. Yönetici en son saat 1.30'da Ying'in kendisine geç kalacağını söyleyen bir mesaj attığını, bu mesajdan sonra da ondan haber alamadığını bildirdi. Ying'in telefonundan en son sinyal alınan saat 14.28'di ve şehir merkezine oldukça yakın bir bölgeden sinyal alınmıştı. Sinyal alınan nokta aslında şehir içi otobüslerinin de geçtiği bir güzergahtı. Polis buradaki bütün güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Aynı zamanda otobüsteki güvenlik kameralarını da incelediler. İncelemelerde Ying Ying'in otobüse bindiği görülüyordu.
Üzerinde kot pantolon, lacivert bir sırt çantası, şapka, gömlek ve beyaz bir ayakkabı vardı. Otobüsün koridorunda ilerleyip bir koltuğa oturdu. Ying'in bindiği otobüs kampüsün kuzeydoğusuna gidiyordu. Aslında Ying'in kiralamak istediği ev de bu güzergahtaydı. Yingying saat 13.52'de Matthews kavşağında indi. Ancak Ying'in tam olarak gitmek istediği yere 2,5 kilometrelik bir mesafe vardı. Bunun için Ying'in otobüsle aktarma yapması gerekiyordu. Otobüsten iner inmez de aktarma yapacağı otobüsü de görmüştü aslında ancak yolun karşısındaydı. Bir türlü o otobüse yetişemedi. Yani otobüsü kaçırdı. Dolayısıyla artık ilerleyip durakta başka bir otobüsü beklemeye başladı. Saat 14'te güvenlik kameralarına siyah dört kapılı bir araç takıldı. Bu araç birkaç dakika sonra Ying'in otobüs beklediği durağa doğru yaklaştı. Sürücü aracını kenara çekti ve muhtemelen Ying'e seslendi. Ying de aracın yanına gidip sürücüyle sohbet etti. Bu sohbet yaklaşık bir dakika sürdü ve sohbet sonunda Ying arabaya bindi. Daha sonra araç hareket edip kuzeye doğru ilerleyip gözden kayboldu. Bu olay çok çarpıcıydı. Aslında polis sabah erken saatlerde yine bir siyah arabayla ilgili korkunç bir ihbar almıştı. Hemen akıllara bu durum geldi. Şimdi size bu ihbardan bahsedeyim arkadaşlar. Emily Hogan adındaki bir başka üniversite öğrencisi sabah çok erken saatlerde otobüs durağında beklerken yine yanına bir siyah araç yaklaştı. Aracın içerisindeki sürücünün gözünde güneş gözlüğü vardı. Emily'ye rozet gösterip polis olduğunu, araca binmesi gerektiğini söyledi. Emily kesinlikle tehlikeli bir durum içerisinde olduğunun farkındaydı. Tepki gösterdi, hatta bağırmaya başladı. Bunun üzerine araç sürücüsü hemen oradan uzaklaştı. Emily de durumu polislere bildirdi. Ancak ne yazık ki aracın plakasını alamamıştı. Polisler bölgedeki diğer güvenlik kameralarına baktıklarında da aslında aracın çok daha önceden Ying'i takip etmeye başladığını fark ettiler. Ying otobüsten indiğinde adam aslında onu takip etmeye başlamıştı. Ne yazık ki kamera incelemelerinde bir türlü aracın plakasını tespit etmeyi başaramadılar. Ancak aracın modelini belirlemeyi başardılar. Aracın markası Saturn Astra'ydı. İlk üretim tarihi de 2008 yılıydı. Mali kriz sebebiyle aracın üretimi de durdurulmuştu. Bundan dolayı da araç sadece birkaç bin kişiye satılmıştı. Diğer bir taraftan da Ying'in ailesi Çin'den geldi. Annesi çok kötü olduğu için yolculuk yapabilecek bir durumda değildi. Teyzesi, babası ve nişanlısı Amerika Birleşik Devletleri'ne geldi. Üniversite topluluğu da aileye yeme, içme, barınma konusunda çok yardımcı oldu. Aynı zamanda Ying için 80 bin dolar ödül parası toplandı. Ying'in babasının durumu da çok iyi değildi. Sabahlara kadar belki kızı gelir diye onun kapısının önünde nöbet tutuyordu. Tekrar siyah araç noktasına gelirsek arkadaşlar, FBI hızlı bir şekilde ilçede siyah marka Saturn araca sahip olan kişilerin listesini çıkarttı.
Ve toplamda 26 kişinin bu renkte siyah Saturn araca sahip olduğu ortaya çıktı. Bu araçlardan 6'sı da tek kapılıydı. Böylece onlar da ellenmiş oldu. Geriye kalan 18 araç sahibiyle görüşmeye başladılar. Ama öncesinde yetkililer Emily Hogan'a araç sahiplerinin fotoğrafını gösterdi. Emily'yi hatırlarsanız siyah bir araç sabah saatlerinde bulunduğu otobüs durağına yaklaşmıştı ve içerisindeki adam gözlüklüydü ve ona polis olduğunu, araca binmesini söylemişti. İşte Emily az çok bu adamı tanıyabilirdi ya da kişiler arasından en azından en benzeyenleri ayırt edebilirdi. Ve Emily gösterilen fotoğraflardan birini çok benzetmeyi başardı. Bu kişi Brent Allen Christensen adında bir adamdı. Brent Allen Christensen 29 yaşındaydı. Wisconsin Madison Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Illinois Üniversitesi'nde fizik bölümünde yüksek lisans derecesi aldı. 2011 yılında Michelle adında birisiyle evlilik yaptı. Bir noktada karısıyla ilişkileri farklı bir boyuta evrildi. Açık bir ilişki yaşamaya başladılar. Bu da onların aslında başkalarıyla da ilişki yaşadıkları anlamına geliyordu. Hem karısının hem de Brent'in sevgilileri vardı. Brent 2017 yılında Megan adında birisiyle de çıkmaya başlamıştı. Brent'in herhangi bir sabıka kaydı yoktu. Sessiz bir yapıya sahip ortalama birisi olarak tanımlanıyor. Ancak depresyon ve alkol bağımlılığından müzdarip olduğu söyleniyor. Polisler Yingying'in kaybından 3 gün sonra akşam vakitlerinde Brent'in evine gittiler ve onunla bir görüşme gerçekleştirdiler. Brent oldukça sakindi. Brent'e Ying Ying'in kaybolduğu 9 Haziran Cuma günü o saatlerde nerede olduğunu sordular. Brent hatırlamadığını ancak büyük bir ihtimal bütün gün evde olup video oyunu oynamış olabileceğini belirtti. Fakat Brent'i doğrulayabilecek kimse yoktu. Karısı erkek arkadaşıyla tatile çıkmıştı. Polisler Brent'e aracına bakıp bakamayacaklarını sorduklarında da Brent oldukça umursamaz ve ilgisiz bir şekilde onların araca bakabileceğini söyledi. Polisler araca bakmadan önce de karısının aracı temizlemesi yönünde ona bir talimat verdiğini, bunun üzerine de aracını temizlettiğini söyledi. Arabaya baktıklarında da temizlemiş olduğunu gördüler. Özellikle de şoför koltuğunun yanında bulunan yolcu koltuğu da fırçalanmışa benziyordu. Brent'in aracının ön tekerleğinde bulunan jant kapağının da kırık olduğunu gördüler. Gerekli görüşmeyi yaptıktan ve arabanın fotoğraflarını çektikten sonra polisler oradan ayrıldılar. FBI yetkilileri de yine aracın göründüğü kamera görüntülerini sıkıca incelemeye başladılar. Amaç Ying'in binmiş olduğu araçta farklı bir özellik, farklı bir nokta tespit edebilmekti ve nitekim bunu tespit etmeyi de başardılar. Ying'in bindiği aracın tavanında sunroof olduğu fark edildi. Aynı zamanda yine aracın ön tekerleğindeki jant kapağının da kırık olduğunu fark ettiler.
18 araç içerisinde tek bir kişinin aracında sunroof vardı ve tek bir kişinin de jant kapağı kırıktı. Bu da Brent Allen Christensen'a ait araçtı. Artık polisler kesinlikle Brent'in Yingying'in kaybıyla alakası olduğunu çok net bir şekilde farkındaydılar. Bu bilgiyle birlikte polisler 15 Haziran'da Brent'i tutuklayıp gözaltına aldılar ve sorgulamak üzere getirdiler. Sorgu memurları Brent'e kendisinden başka birinin araca erişimi olup olmadığını sordular. Brent genellikle aracını kendisini kullandığını, zaman zaman da karısının aracına bindiğini söyledi. Fakat hatırlarsanız o hafta sonu karısı evde değildi, erkek arkadaşıyla tatile gitmişti. Bu yüzden aracı süren karısı da değildi. Ardından polisler Brent'e eve gelen ajanlara bütün gün evde olduğunu, video oyunları oynadığını söyledin. Ancak şunu belirtmeliyim ki biz bunun böyle olmadığını biliyoruz dediler. Brent de polislere kesinlikle evde olduğunu, yalan söylemesi için bir nedeni olmadığını söyledi. Ve Yingying'i görmediğini söylüyordu. Polis de bunun üzerine Brent'e bilmem farkında mısın ama bölgedeki bütün güvenlik kameralarına erişimimiz var. Sokaklar, caddeler, otobüsler, aklına gelebilecek her yerdeki kameralara bakabiliriz dedi. Ardından polis şöyle devam etti. Seni buraya söylediğin video oyunları hakkında konuşmak için çağırmadık. Yingying'i arabana bindirdiğini biliyoruz. Bunu neden yaptığını anlamak istiyoruz. Yingying'i nereye götürdün, ona ne yaptın gibi sorular yönelttiler. Hatta bir noktada sorgulama memurlarından biri iyi polis oynarken diğeri de kötü polis oynuyordu. İyi rolüne bürünen memurlardan biri ona çok daha yumuşak yaklaşıyordu. Bu aşamada o polis memuru da belki de birkaç dolar Uber'likten para kazanmak istedin. O yüzden aracını almış olabilirsin. Bize doğruları anlat gibi bir yaklaşım içerisindeydi. Brent sorgu aşamasında epey stresliydi, başını sallıyordu ve masanın altında da ellerini ovuşturuyordu. Hatta nefesi de kesilmiş gibiydi. İşte bu noktada polise 9 Haziran'da değil ama 10 Haziran'da aracına bir kızı aldığını itiraf etti. Polislere kesinlikle tarihin 9 Haziran olmadığı yönünde ısrar ediyordu. Polisler de bunun üzerine tamam o zaman saat kaçta ne olduğunu bize anlatmanı istiyoruz dediler. Böylece Brent o gün öğleden sonra arabayla dolaşırken bir kız gördüğünü, bu kızın çok üzgün olduğunu, bunun üzerine arabasıyla bu genç kızın yanına yaklaştığını, ona yardıma ihtiyacı olup olmadığını sorduğunu söyledi. Arabaya yaklaşan genç kız bir toplantısı olduğunu ve çok geciktiğini söylemiş. Ardından da telefonundan haritalar kısmından o gideceği konumu göstermiş. Brent de kıza isterse onu gideceği yere götüreceğini söylemiş. Böylece genç kız araca binmiş. Üzerindeki giysileri tarif etmelerini istediklerinde de bir kot pantolonu giydiğini, sırt çantası olduğunu ve bir şapka taktığını söyledi. Brent genç kızı arabaya aldıktan sonra yanlışlıkla bir yola saptığını, kız bunu fark ettiğinde de çığlıklar atmaya, bağırmaya başladığını, adeta çılgına döndüğünü söyledi. İşte bir noktada da aracı durdurup kızı indirdiğini söyledi. Ardından kızın kaldırımda telefonuyla ilgilendiğini, kendisinin de evine gittiğini söyledi.
Polisler bir noktada sohbeti Brent'in karısına getirdiler. Şöyle bir yaklaşım içerisindeydiler. Brent, karınla bir takım problemlerin vardı. Evet, açık ilişki yaşıyordunuz ama onun bir başkasıyla tatile gitmesi seni üzmüş olmalı. Birileriyle takılıp vakit geçirmek istemiş olabilirsin. Sen de birini bulmak adına dışarıya çıkmış olabilirsin ki bu çok normal gibi bir yaklaşım içerisindeydiler. Ardından Brent'e saat kaçta arabasıyla dolaşmaya başladığını sordular. Brent de sabah erken saatlerinde çıktığını söyledi. Brent arabayla dolaşırken gitmiş olduğu güzergahlardan bahsetti ve konu yine genç kızı arabasına nasıl aldığı, neler yaşandığı noktasına geldi. Tekrar anlatmayacağım, yine aynı şeyleri söyledi. Brent hemen hemen her şeyi aynı şekilde anlattı ve kızı indirdiğini söyledi. İşte bu noktada polis kesinlikle senin kızı araçtan indirdiğine inanmıyoruz diye bir karşılık verdiler. Sorgulamadayken de eş zamanlı evinde aramalar yapılıyordu. Bu aramalarda Brent'in yatağında birkaç tane kahverengi leke buldular. Aynı zamanda Brent'in halısında da önemli miktarda kan bulundu. Yine Brent'in yatak odasında da duvara dayalı bir beyzbol sopası vardı. Polisler buldukları bu delillerden tabii ki bir takım örnekler aldılar. DNA incelemesinin yapılması gerekiyordu. DNA incelemesi de biraz zaman alacaktı. Ve evin içerisinde Brent'in bilgisayarında el koydular. Onda da bir takım incelemeler yapılacaktı. Sorgulamada Brent'e Asyalı kadınlara karşı özel bir ilgisinin olup olmadığı soruldu. Bunu kabul etmedi. Her türden kadından hoşlanabilirim. Asyalı olup olmaması önemli değil gibi bir açıklama yaptı. Polisler Brent'in üstüne üstüne gidiyorlardı. Ying'i nereye götürdün, ne yaptın gibi sorulara devam ediyorlardı. Brent sanırım artık sorulara cevap vermemenin vakti geldi diye bir karşılık verdi. Size yeterince yardımcı oldum, artık avukatımı istiyorum dedi. İşte bu noktada polislerin yapabileceği bir şey yoktu. Bir takım bulmuş oldukları delillerin de netleştirilmesi gerekiyordu. Avukat da devreye girince Brent'i serbest bırakmaktan başka çareleri yoktu ve nitekim serbest bırakıldı. Fakat tabii ki FBI'nin gözü onun üzerindeydi. Brent'in bilgisayarında internet arama geçmişine baktıklarında da kafaların kesildiği, havaya uçurulduğu, saldırı videoları izlediği ortaya çıktı. Yine seri katillere karşı bir ilgisi vardı. Özellikle de favorisi Ted Bundy'ydi. Ayrıca bazı internet forumlarında cinayet fantezilerini anlattığı ortaya çıktı. Mükemmel kaçırma ve cinayet planları vardı. Bu planları da yazdığı bir forum ortaya çıktı. Polisler Brent'in kız arkadaşı Megan'a da bir görüşme yaptılar. Aslında bu görüşmede Megan'dan Brent'ten itiraf alınabilmesi yönünde onlara yardımcı olmasını istediler. Polislere yardımcı olmayı kabul etti.
29 Haziran'da Yingying'i anmak için bir yürüyüş düzenleniyordu. Megan da Brent'i bu yürüyüşe davet etti. Tabii ki polisler onun üzerine ses dinleme cihazı takmışlardı ve konuşmaları kaydedeceklerdi. Aslında Megan da gerçekten korku içindeydi ama görevini başarıyla gerçekleştirdi. Bir noktada Brent ona korkunç itiraflarda bulundu. Ying'i sahte bir polis rozetiyle kandırıp arabasına bindirdiğini, bir süre sonra kızı arabada etkisiz hale getirip onu bağladığını, ağzını tıkayıp Yingying'i eve getirdiğini ve burada kıyafetlerini kesip ona cinsel istismarda bulunduğunu söyledi. Ying'in çok fazla mücadele ettiğini, yatak odasında onu 10 dakika boyunca boğmaya çalıştığını fakat çok direndiğini, bir türlü onu öldürmeyi başaramadığını, ardından da onu banyoya küvete yerleştirdiğini söyledi. Ve burada ne yazık ki Ying'in kafasına beyzbol sopasıyla vurmaya başladığını, bir noktada Ying'in kafasının yarıldığını ancak hala hayatta olduğunu söyledi. Ardından ne yazık ki daha hayattayken kafasını keserek Ying'i öldürdüğünü söyledi. Daha sonra cesedini parçaladığını ve bu parçaları çantaya yerleştirip birkaç tane konteynere attığını söyledi. Ardından eve gelip temizlik yaptığını söyledi. İtirafları burada da bitmedi. Aslında kendisinin bir seri katil olduğunu, 19 yaşında öldürmeye başladığını ve Ying'in de 13. kurbanı olduğunu söyledi. Resmen Brent kız arkadaşına övünüyordu. Mükemmel bir cinayet işlediğini, polislerin bu cinayeti çözemeyeceğini, cinayete ulaşsalar da cesede hiçbir şekilde ulaşamayacaklarını söylüyordu. Brent bu itiraf üzerine hemen tutuklandı. Adam kaçırma, yalan beyanda bulunma ve cinayet suçlarından suçlandı. Ne yazık ki arkadaşlar, Yingying'in ceset parçaları bugün bile bulunabilmiş değil. Söylenenlere göre konteynerların gittiği yer çok devasa bir çöp alanıydı. Böylesi devasa bir alanda arama yapılmasının samanlıkta iğne aramakla eşdeğer olduğunu söylüyorlar ve bu yüzden ne yazık ki anladığım kadarıyla bir arama çalışması yapılmadı. Aynı zamanda bunun da çok maliyetli bir iş olduğu söyleniyor. Mahkemede savunma tarafı Brent'in 15 yaşından beri depresyonla ve alkolle mücadele ettiğini belirttiler. Mahkemede Brent'in ailesi çocuklarının idam edilmemesi yönünde jüriye yalvardı. Annesi Brent'in amcalarının da akıl sağlığı ve bağımlılık problemleri olduğunu, aslında Brent'in de genetik aktarımdan dolayı böyle bir yapıya sahip olduğunu belirtmek istedi. Yingying'in annesi de mahkeme sürecinde çekmiş olduğu video kaydıyla jürinin karşısına çıktı. Canı o kadar yanıyordu ki konuşmasında kızının gelinlik giyemeyeceğini, anneanne olamayacağı gibi bir takım duygusal konuşmalar yapmıştı. Mahkeme salonunda annenin yapmış olduğu bu duygusal konuşma bütün insanları etkilemişti. Hatta öyle ki çoğu insan ağlamaklıydı. Mahkemeye bir süre ara verildi. 18 Temmuz 2019'da jüri önce idam kararını oyladı.
12 jüri üyesinden 10 tanesi idam yönünde oy verirken 2 jüri üyesi idam kararını reddettiler. Böylece Brent idam cezasından kurtulmuş oldu. Ve Brent'i şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırdılar. Ve arkadaşlar, böylece bir davamızın daha sonuna geldik. Yingying gelecek vadeden bir genç kızdı. Ailesinin göz bebeğiydi. Ama bir canavar tarafından o da hayattan koparıldı. Sizin de bu davayla ilgili görüşleriniz, yorumlarınız varsa arkadaşlar onları da görmek isterim. Bugünlük benden bu kadardı. Ve arkadaşlar son olarak şunu belirtmeliyim ki bir süre düzenli bir şekilde video atamayacağım. Ailede bir takım sağlık problemlerinin yaşandığı durumlar söz konusu ama bunun yanı sıra da işle alakalı bazı durumlar da var. Bu sebeplerden dolayı çok fazla burada aktif olamayacağım. Çok nadir video atma imkanı bulabileceğimi söylemem gerekiyor. Birdenbire sessizliğe bürünüp ortadan kaybolmuş gibi bir durum olsun istemediğim için bunu da söylemek istedim. Bu geçici bir süreç, ne kadar sürer inanın ki bilmiyorum, onu kestiremiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda umarım görüşebiliriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.